Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yine süper bir video ile birlikte karşınızdayız. Tırda, kamyonda parayı bulamadık, çöpçü olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait çöp kamyonumuzla birlikte dağda, bayırda, çamurda, yani aklınıza gelebilecek her türlü orman yollarında çöpçülük yapacağız. Ne yapalım? Yanımızda da bir hanımefendi var. Burada yolda kalmış, otostop çekiyordu. Malum yani yufka gönlüm el vermedi. Kendisini buralarda bırakamadım arkadaşlar. O da yolculuk boyunca bize eşlik edecek kendisi. Lan yalnız Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne iyi reklamını yaptık ya. Başkanım gör bizi, gözünü seveyim. Şöyle gördüğünüz gibi efsane yakışıklı bir kamyon. İleride bir yerde yola su bastığı söyleniyor arkadaşlar. Bakalım çöp kamyonumuzu suyun içinden de geçirebilecek miyiz? Şimdiden süper bir video olacağını hisseden arkadaşlar. Oğlum kamyon yerinden kalkmıyor lan. Videoya bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Hadi bakalım. Yolumuz açık, kazamız mübarek olsun. Anam ne oluyor lan? Yalnız çok güzel değil mi kamyon ya? Hanımefendi korkmuyorsunuzdur umarım. Baksanıza tozu dumana katıyoruz. Aracın içi biraz parlak duruyor ama şurada bir kahve, pardon arkadaşlar, şuradaki kupaya bakıyordum, kahve bardağına bakıyordum da. Ufak bir aksilik yaşandı. Normalde şu kamyonun arkasında iki tane de tutunan adam olsa çok güzel olmaz mı ya? Çöp kamyonun üstüne de adımızı yazdırdık arkadaşlar. Çöp kamyonu bile kullansak modifiyeden geri kalmayız yani. Modifiye bir yaşam tarzıdır. Baksana nasıl sallanıyor. Abi çok iyi ya. Vallahi mod çok güzel. Şurada bir yerde yola su bastığı söyleniyor arkadaşlar. Bakalım. Çöp kamyonumuzla birlikte buradan geçebilecek miyiz? Biliyorsunuz Türk şoförüne imkansız diye bir şey yoktur yani. Türk şoförüne imkansız diyeceksiniz. Sonra oturup izleyeceksiniz arkadaşlar. Fark eder mi be? Aha geldik galiba. Galiba geldik abi. Burası olması lazım. Lan oha, yol gözükmüyor ki. Yol gözükmüyor ki. Abi nereden geçeceğiz? Bir saniye. Dur, şurada sanki hafif bir yeşertiler var değil mi suyun içinde? Ona hiza alarak gitsek kurtarır mıyız ya? Abi. Bir dakika, tamamen suyun içine girdik. Oha oha oha, gömüldük lan suya.
Arkadaşlar gazamız mübarek olsun. Yolumuz ölüm yoluydu. Yolumuz deniz yoluna döndü mübarek. Hanımefendi korkmuyorsunuzdur umarım. Vallahi ben de bilmiyordum. Ben de bilmiyordum başımıza böyle şeyler geleceğini. Ama maalesef Allah. Maalesef ana. Evet, evet arkadaşlar. Evet, ufak bir aksilik yaşanıyor şu anda. Şu anda evet ufak bir aksilik yaşanıyor. Herkes sakin olsun. Tamam, problem yok. Evet, evet. Allah, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Hanımefendi korkmuyorsa da artık korkuyor. <laughs> Ufak bir aksilik yaşadık arkadaşlar. Az daha tahtalı köyü boyluyorduk. Yani oldukça ufak bir aksilikti. Ödüm koptu yalnız ha vallahi. Oradan yuvarlanacağız, suyun içine doğru gideceğiz diye çok korktum. Şuradaki yeşilliklerden hiza alıyorum. Bak ufak ufak yeşillikler gözüküyor bak. Şurada görüyor musunuz? Aha. Onlardan hiza alıyorum abi. Oğlum ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Abi bastığımız yeri görmüyoruz ki gözünü sevdiğimin şeyinde. Gittiğimiz yolu görmüyoruz ki abi. Aha Allah'ım kara göründü. Bismillahirrahmanirrahim. Kara gözüktü ya Rabbi ya Resulallah. Kara gözüktü. Tamam tamam arkadaşlar. Görev başarıyla tamamlandı. Bizi bu yola sokanın Allah belası. Çok pardon, çok affedersiniz. Bizi bu yola kim gönderdiyse mümkünse kendisiyle bir bardak çay içmek istiyorum. İnce belli şöyle. Allah. Abi bu nasıl bir yol ya? Eseceğiz. Ara gaz verirken ben de zıplıyorum arkadaşlar. İyice kamyoncu ruhlu olduk ya. Vallahi iyice kamyoncu ruhlu olduk. Bu arada sizin de kanalda görmek istediğiniz içerikler, görmek istediğiniz arabalar varsa yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Tüm yorumları okuyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun, vakit buldukça hepinizin attığı yorumları okuyorum. Shorts'larda beni çok eleştirenler oluyor. Onları da okuyorum. Onlara da kalp bırakıyorum zaten, görüyorsunuzdur. Abi buradan bir yerden üstümüze toprak kaymasa, kaya düşmese bari. Lan yavaş fren lan. Fren de tutmuyor ki. Oha oha. Abi egzoz suya gömüldü bizim. Abi Allah aşkına buranın yoluna kim bakıyor ya? Mansur Başkanım reklamını yapıyoruz o kadar. Şu yollarla bir ilgileniver sana zahmet be. Sana zahmet şu yollarla bir ilgileniver başkanım.
Oy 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 oy, yavaş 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 yavaş, sakin sakin. Frenler de çok sağlam değil arkadaşlar. Arabayı fazla salamıyorum. Yalnız manzara da alev alev he. Burada ne mangal yapılır. Arkadaşlar biz harbi bu bizde hastalık ya. Gördüğümüz her böyle güzel yere of burada ne mangal yakılır falan diye yorumluyoruz abi. Sizde de var mı böyle bir şey? Anam at mı lan o? Evet arkadaşlar. Bir saniye. Burada da yolu kesmişler. Anam anam. Atlar dolaşıyor burada. Burada atlar dolaşıyor. Burada da yolu kesmişler. Oğlum oradan geçemez miyiz lan o köprüden? Bir saniye. Oha çıkamıyorum ki. Oha havada kaldı lastik. Bir dakika. Abi bura niye dönmüyor? Heh. Heh, hadi. Tamam çıktık çıktık çıktık. Çıktık bir dakika. Oradan ben köprüden geçerim sanki ya. Ay ay. Ay. Lan at. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel küp şeker var burada gel. Oğlum la köprüyü tamamen kapamışlar la. Yok abi geçemeyiz oradan bir saniye. Köprüyü tamamen kapamışlar. Ay Allah cezanızı vermesin ya. Bir dakika. Lan at ezileceğim dur lan. Gözünü sevdim atı. Bir dakika. Evet at geliyor. At geliyor bir saniye. Allah tamam tamam geç geç. Gözünü sevdim atı ya. Mahvettin bizi ya. Geç lan mübarek geç. Dokunduracağım şimdi arkadan kuyruğuna. Burada tüm hayvanseverler beni linçleyecek ondan sonra. Bu arada hararet tavan yapmış be. Hararet tavan yapmış. Abi ne güzel adamlar buraya tabela koymuş. Siz niye uğraşıyorsunuz hala buradan gideceğim diye. Gitsenize mübarekler tabelaya göre. Allah bir daha suya girdik. Yemin ederim bugün karadan çok suda gittik ha. Yani bir gemi bugün bu kadar su görmemiştir yani arkadaşlar. Allah. İş altını of altını vurdum lan. Oğlum o tabela niye havada duruyor bu oyunda? İnanılmaz şeyler oluyor bazen arkadaşlar. Tabela havada duruyor. Tamam artık gazlama zamanı. Artık hakkını verme zamanı arkadaşlar. Çöp kamyonumuzla birlikte. Başkanım beni arıyor. Nerede kaldı bizim belediyenin kamyonu diyor. Anlatsam inanmaz. Denizin içinde sürüyorum başkanım senin kamyonu desem inanmaz bana. Allah Allah yavaş. Yavaş oğlum devrilir devrilir. Yola bak la, bu nasıl bir yol la? Yalnız hanımefendi biraz bana yakın oturuyor sanki. Sebebi ne acaba? Merak etmedim değil arkadaşlar yani. Sağ tarafta o kadar boşluk var. Dibime kadar girmiş, anlamadım niye olduğunu.
Geç dayım geç. Devireceğiz kamyonu şimdi, uğraşacağız. Ondan sonra Aykut kamyonu devirmiş diye adımızı çıkaracaklar ya. Oğlum bu nasıl bir yol lan? Of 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 of. Direksiyona fena vuruyor ha. Geldik sayılır, geldik sayılır arkadaşlar. Korkmayın, biliyorum. Şu anda ekran başında tırnaklarınızı yiyorsunuz. Aha beni solladı, gel buraya. Gel buraya, beni solladı. Oğlum sen dua et, altında çöp kamyonu var lan. Sen dua et alt. Oğlum bu taşlar niye yolun ortasında, lanet olsun ya. Buranın belediyesine kim bakıyor ya? İş vurdum. Abi yolun ortasında taşla tabela olursa vururum yani. Hiç kimse kusura bakmasın. Hiç kimse kusura bakmasın. Yolun ortasında taş ve tabela olursa her türlü şey olur abi. Bir saniye. Oğlum oraya nasıl geçiliyor lan? Al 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 al. Al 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 al. Bas. Bas gözünü seveyim Mitsubishi'si. Bas Allah'ına kurban, yapıştır. Yap yapıştır hadi Allah'ına kurban. Allah tabela. Tabela yine gitti. Tabela yine gitti. Oğlum ilerisi trafik herhalde. İlerisi trafik herhalde arkadaşlar. Bas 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 bas. Bas Allah'ına kurban, gözünü sevdiğimin kamyonu. Geldik geldik arkadaşlar. Buradan bir yerden giriyor olmamız lazım. Evet aha burası. Burası tamam. Tamam. Oo dayı yavaş gel la, az daha. Az daha çarpışıyorduk ha. Abi bu nasıl bir yol, lanet olsun ya. Bizi nereye soktunuz ya? Nereye geldik abi biz? Tamam burası arkadaşlar. Buraya bir yere boşaltıyoruz. Buraya bir yere boşaltıyoruz. Burası ha. Şöyle az bir yanaşalım köşeye. Heh. Oh. Evet. Sevgili arkadaşlar, eğer hoşunuza gittiyse lütfen beni desteklemek için bir beğeni bırakmayı unutmayın. Zaten bu dakikaya kadar kaldıysanız yabancı yok burada. Beğenileri yapıştırın, istemiş olduğunuz, görmek istediğiniz arabaları lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.